Değerli müşterilerimiz, değerli Ayhan Makine takipçileri, bugün JACK A5EA yani AMH5 yapay zeka destekli full otomatik düz dikiş makinamızın detaylı kurulum videosunu sizlere anlatacağım. Makinamız iki parça şeklinde sizlere gelir. Birinci parçamız kafanın olduğu büyük koli, ikinci parçamız ayağın ve masanın olduğu bu koli. Şimdi bunları açacağım ve size detaylı bir şekilde anlatacağım. Ayak ve masanın olduğu paketi açtım. Bizi burada böyle bir manzara karşılıyor. İki tane ara desteğimiz, sağ sol ayak dikmelerimiz, gerekli malzemeler, pedalımız, tekerleklerimiz burada mevcut. Bu makineyi kurmak için bize gerekli olacak malzemeler: bir adet şarjlı matkap, 14 anahtar, 2 adet 10 ve 8 numara anahtar ve bir adet maket bıçağı yeterli olacaktır. Öncelikle yapmamız gerekenler şu sağ ve sol dikmeleri kutudan çıkartıyorum. Daha sonra bana lazım olacak şeyler burada vidalar. Bu vidaları da buradan çıkartıp ve kuruluma geçiyorum. Sağ ve sol dikmeleri yerleştirdim. Bakın bunların yükseklik, alçaklık ayarları var. Bunlar tablo boyutunda olması idealdir. Ben şöyle tabloya takıp, bu ikinci el bir tablo, kendi tablosu değil, şimdi çıkaracağım. Böyle tabloya takıp bunu böyle sıkıştırıyorum ve ideal boyutunu, olması gereken yüksekliği alıyor. Burada kullanmamız gereken vidalar, evet, 4 tane bu vidadan kullanacağız. 2 tane sağa ve 2 tane sola takacağız. Ve 2 adet şu şekilde parçamız var. Bakın bunlar içleri, araları açık olacak şekilde içe bakması gerekiyor. Bakın şu şekilde şu bombeli kısım, bu taraftan gösterelim daha iyi olur. Şöyle bombeli kısım buraya bakacak. Bunu bu şekilde takıyorum ve bu iki vidayı üst tarafa monteliyorum. Evet, bu şekilde. Ve bunları 14 anahtar yardımıyla sıkıyorum. Aynı işlemi buraya da gerçekleştiriyoruz. Bu şekilde bakın üstteki deliğe gelecek. Aparasını yerleştirdim. Bu şekilde üste gelecek şekilde bunları takıyoruz. Bunları sıkalım, daha sonra devam edelim. Sağ sol dikmelerimizin 4 tane vidasını sıktık. Daha sonra bu ara bağlantımız, JACK yazılı olan ara bağlantımıza geçiyoruz. Bu JACK yazısı bu şekilde düz olacak. Aşağıya doğru bakması gerekiyor. Yine bunları taktıktan sonra buraya 4 tane vida bağlantısı var.
Bu şekilde bu 4 tane vidayı buraya nizami bir şekilde monte ediyoruz. Vidaları sıkalım, daha sonra devam edelim. Sağ sol dikmelerimizin vidalarını taktık. Ara bağlantımızın vidalarını taktık. Şimdi ayağı bu şekilde ters çeviriyorum. JACK yazısı ters olduğu için böyle aşağıya doğru ters bakması gerekiyor. Şimdi yapmamız gereken 4 tane burada tekerleklerimizin yeri var. Bakın tekerleklerimizi önce bu şekilde kilitliyoruz buradan. Kilitledikten sonra üzerlerinde somun var. Bu somunları çıkartıyoruz. Ve somunları çıkardıktan sonra bunları bu şekilde buraya, içleri zaten dişlidir, kendi tutar. İsterseniz somunları da tekrar altına bu şekilde tutturarak atabilirsiniz. Çevirdiğinizde, tekerleği kilitleyip çevirdiğinizde somun otomatik olarak kendini sıkacaktır, aşağıdaki somun. Somunları da takmayabilirsiniz çünkü içleri dişlidir. Bu şekilde elinizle bunları iyice tutturursanız, sıkarsanız kesinlikle çıkmaz. Şimdi dördüne de aynı işlemi uyguluyorum. 4 adet tekerleğimizin montajını tamamladık. Şimdi kullanmamız gereken parçalar bu ara bağlantısı. Şöyle 2 adet beyaz renk takozumuz. Şöyle uzun takoz vidaları. Ve şöyle 2 adet şu takoz vidalarının ucuna gelecek kare somunlarımız. Şimdi bunları nasıl monte edeceğiz? Öncelikle şu takoz vidaları, takozlar bu şekilde buraya gelecek. Bakın burada tekerleğin burada payına dikkat ediyoruz. Tekerlek buna çarpmaması gerekiyor. Şöyle bir veya iki parmak kadar bıraksanız yeterli olur. İkinci tarafa da aynı şekilde bunu yerleştiriyorum. Daha sonra bakın burada bunun çentikleri var. Oyuk kısmı şu an ayağım ters olduğu için yukarı basacak. Bu çentikler buraya bu şekilde oturacak. Bu şekilde. Daha sonra bu uzun vidaları alıyorum. Bir tanesini. Bakın bunu şu bombeli kısım aşağıya bakacak şekilde buna şöyle bu şekilde yerleştiriyorum. Tam bunu hizalıyorum buna. Evet, şu an tuttu. Bunu bu şekilde sıkıyoruz. Aynı işlemi bu tarafa da uygulayacağız. Tekrar göstereyim. Burası biraz sizi zorlayabilir. Bakın şu şekilde önce yatay, bu taraftan almam gerekiyor. Önce yatay bu şekilde bunu buraya takacağız. Bu takozun altına vereceğim. Ve bunu bu şekilde buraya tutturacağız.
Bu vidaları sıkalım, daha sonra devam edelim. Pedal için kullanılan ara bağlantıyı taktık, takozları taktık, altına somunları, üstünden vidaları taktık ve bu vidaları iyice sıktık. Tekerleklerin payına dikkat ettik. Bu ön tekerlekler dönmesi gerekiyor. Bir de bunu monte ederken şu jack yazılı tarafa doğru değil de bu tarafa doğru monte edeceğiz. Yani bu ara bağlantıdan uzak tarafta, bu tarafa doğru olacak. Şimdi masa ve ayağımızın olduğu kutuda kalan sadece iki parçamız kaldı. Bir masamız kaldı, bir de bu pedalımız kaldı. Bu pedalı nasıl bağlayacağız? Bakın burada 4 tane delik var. Bu tarafta delik yok. Burada 4 tane delik var. Bu delikler bu ara bağlantıya bakacak tarafta olacak. Ve bunu sağ tarafa doğru, bana göre sağ, size göre sol. Bunu sağ tarafa doğru, bu tarafa doğru monte edeceğiz. Bunu monte etmek için şöyle iki tane kulakçığımız var. Bakın şuraları aşağı bakacak, bu çentikler yukarı bakacak. Dediğim gibi sağa doğru şu vidaları aşağıdan tutturuyorum. Ve bunların somunları var şu şekilde. Pul da var. Pul da atabilirsek daha sağlıklı olur. Önce pulunu bu şekilde koyuyorum. Daha sonra somununu atıyorum. Ve bu vidaları aşağıdan sıkıyorum. Tabii sıkmadan önce öncelikle öbür kulakçığın da yerini ayarlamam gerekiyor. Bunu da buraya oturttum. Önce vidasını aşağıdan tutturuyorum. Daha sonra pulunu koydum. Pulundan sonra somununu sıkıyorum. Bunu tutturmamız yeterli olacak. Ayarını, sağ sol ayarını yapıp bunu aşağıdan, bakın sıkıştı şu an, güzel çalışıyor. Aşağıdan ayarını yapacağız. Vidaları sıkalım ve daha sonra devam edelim. Pedalın vidalarını da sıktık. Şimdi dediğim gibi 4 tane delik bu tarafa bakacaktı. Bakın böyle bir parçamız var. Bütün parçalar çekmeceden çıkıyor zaten. Bunu da çekmeceden aldım. Şöyle bir parçamız var. Bu parçayı şu çentikli taraf ortaya, bu tarafa bakacak şekilde bunu takacağız. Şöyle vidaları en sol tarafta olması idealdir. Şimdi burada kullanmamız gereken vidalar, bakın şöyle küçük somunlar ve küçük vidalar var. İki tane küçük vida, küçük somun. Bunları nasıl monte edeceğiz? Somun buraya, pardon vida buraya, vida buraya. Somun tam arkasına gelecek şekilde bunun montajını yapıyoruz. Bunu 8-10 anahtar yardımıyla sıkacağız. Yine bu tarafa da aynı şekilde.
Vidaları sıkalım ve devam edelim. Değerli müşterilerimiz, ayağın kurulumunu tamamladık. Kısaca özet geçeceğim. Sağ sol dikmelerin buradaki 4 tane vidasını taktık. Daha sonra bu ara bağlantının 4 tane vidasını bağladık. Tekerleklerimizi bağladık. Pedal bağlantımızı, takozlarını bağladık. Pedalımızı bağladık ve pedalın ucundaki bu aparayı bağladık. Şimdi ben bunu yere indireceğim. Ve masanın ve ayağın olduğu kutumuzda tek bir parça kaldı. Artık sadece masa. Bu siyah plastikleri buradan çıkaracağım. Ve masamı ters bir şekilde buraya yatıracağım. Bakın masamızda vida yerleri, ayağın sıkılması gereken vida yerleri ve çekmecenin vida yerleri burada belirtilmiş durumda. Şurada şunu göstermem gerekiyor. İki tane bakın burada oyuk var. Bu oyuklar bu şekilde arkaya baktığında oyuklar burada veya bu büyük yuvarlak oyuğu da kendinize alabilirsiniz. Bakın büyük yuvarlak oyuğun olduğu yere bu ara bağlantının tarafını bu tarafa getiriyorum. Yani bu ara bağlantı bu tarafa değil, bu yuvarlak oyuğun olduğu yere bakacak. Şimdi vida yerlerini oturtturuyorum. Zaten işaretlenmiş durumdalar ve bunları normal çekmeceden çıkan bu kalın toplu ağaç vidalarıyla bunları sıkıyorum. Vidaları sıkalım ve devam edelim. Şimdi dediğim gibi 4 tane bu ağaç vidalarını bu şekilde yerlerine vidalıyoruz. Daha sonra burada yapmamız gereken işlem, bakın şu iki tane vidamız var. Bunların yerlerini göstereceğim. 6 tane çekmece vidamız var. Bakın çekmece raylarının, vidaların atılacağı yerler burada işaretlenmiş durumda. Bu şekilde bunları önce oturtturuyorum. Kulp bu tarafa bakması gerekiyor, çekmecenin kulbu. Bunları hizalıyorum ve vidalıyoruz. Vidaları atalım ve daha sonra devam edelim. Çekmecenin vidalarını attık. Çekmecenin montajını tamamladık. Bakın buna dikkat ediyoruz. Bu tarafa doğru açılması gerekiyor. Şimdi iki tane vidamız kaldı. Bütün vidaları bitirdik. Şu iki vida kaldı. Bunları bilerek en sona sakladım. Buraya şu ön tarafa ayağın sağlamlaşması için bunları atıyoruz. Bu şekilde. Diğerini de bu tarafa. Yerleri bellidir zaten. Bunları iyice sıkıyoruz ve ayağımız artık daha sağlam oluyor. Vidaları sıkalım ve daha sonra devam edelim. Ayak kurulumunu tamamladık. Şimdi ayağı sehpayı ters çevirmeden önce monte etmemiz gereken parçalar var. Kafa kolisini açıyorum. Bakın burada küçük bir kutum var. Bunu çıkartıyorum. Bunun içerisinde bana lazım olan eşyalar pedal kutusu, Bir kartela var. Plastik kartelayı ayağı ters çevirmeden önce buraya monte etmemiz gerekiyor. Ve bir de pedal kutusunu monte etmem gerekiyor. Bunların montajına geçelim. Şimdi kartelimizde bakın şöyle bu taraf kapalı, bu taraf açık. Açık olan tarafı bu oyuk kısma denk getireceğim. Bakın bu açık kısım bu oyuk kısma denk gelecek. Burada tırnaklar var. Tırnaklar buraya dayanması gerekiyor. Bu şekilde en sağa doğru bunu dayıyorum. Tırnak oturdu ve bunu bu şekilde vidalıyorum. Vidalar buradaki küçük kutudan çıkar. Evet, bu poşetin içinde vidalarımız mevcut. Bu vidaları oraya monte ediyorum. Kafa kolisinden, bakın kafanın kolisinden çıktı bunlar. 7 tane bu şekilde vidam var. 4 tanesini kartelaya kullanacağım. 3 tanesi de pedal kutusuna kullanacağım. Bakın kartelayı bu şekilde sığ olan, dar olan yerden bunu vidalıyorum. 4 tane vidası var. Bunları vidalayalım ve işlemimize devam edelim. Kartelanın vidalamasını, montajını tamamladık. Şimdi pedal kutusunu açacağım. Pedal kutusunun içinde şu şekilde 3 tane vidaları var. Bunu monte ederken neye dikkat edeceğiz? Bakın şu çalışan kısım, şu açılan demir kısım bu tarafa bakacak. Ve bunu monte ederken bunun hizasında olması gerekiyor. Paralel olması gerekiyor. Biraz da geri bunu yapmamız gerekiyor. Yoksa bu pedal buraya çarpabiliyor. Çarpmaması lazım. Buna paralel buraya düz bir şekilde ve hafif geri bunu buraya vidalıyoruz. 3 adet vidasıyla göz kararı, yani buna göz kararı ayarlayacağız. Herhangi bir yeri yok ve buraya şu anda bunu vidalayacağım. Vidalayalım ve devam edelim. Şimdi ayak kurulumunu, masa kurulumunu tamamıyla tamamladık. Pedal kutusunun montajını da bu şekilde yaptık. Şimdi burada kullanmamız gereken tek bir parça kaldı. Bunu, pedal çubuğunu montalayacağız ve daha sonra masamızı düz çevireceğiz. Burada 10 numara anahtarı alıyorum. Bakın buradaki ortadaki vidayı açıyoruz. İki parça olacak bu. Birini üst tarafa, birini alt tarafa montalayacağız. Şu şekilde. Buradaki somunu açıyorum. Bunu da bu şekilde aşağıya monte ediyoruz. Bunları yine 10 anahtar yardımıyla sıkacağız. Daha sonra üsttekini de Daha sonra bu ara bağlantısını gevşetiyorum. Dikkat edelim somun düşmesin. Önce aşağı taraf, sonra yukarı taraf. Ve bakın pedalın şu an çok dik. Bunu ortalıyorum yatay bir şekilde ve bunu sıkıyorum. Yine 10 anahtar yardımıyla bunu iyice sıkmam gerekiyor. Buna dikkat edelim. Şu anda ayak ve masa kurulumunu tamamladık. Ayağı düzelteceğim. Evet, bu şekilde kontrol edelim. Pedal yeri düzgün. Kartelem herhangi taşma yapmamış, düzgün. Bu şekilde şu anda ayak ve masa kurulumunu tamamladık. Şimdi geçelim kafanın oturtulmasına. Şimdi kafanın üstündeki küçük kutuda kullanmayacağımız parçalar var. Ben bunları çıkartıp çekmecesine koyacağım. Bakın kılıf, tornavida seti, kitapçık, huni, yağ, 750 milim yağ. Bunları çekmecesine yerleştirebilirsiniz. Şu anda çünkü bunlar bize lazım değil. Şimdi bizim kullanmamız gereken parça şunlar. Yine burada 2 adet masuramız, iğnemiz var. Bunu da çekmeceye yerleştirebiliriz. Şöyle çivi ve vidanın olduğu bir paketimiz vardı. Bakın şunu birini sola, birini sağa oturtuyoruz. Daha sonra 2 tane büyük, 2 tane küçük kauçuğum var. Küçük olanlar arkaya, büyük olanlar öne oturtuyoruz. Ve bunların her birine, bu küçüklere birer tane, büyüklere de birer tane çivi atıyoruz. Çivileyelim ve devam edelim. Küçük kutumuzda sadece şu anda çardak kaldı. Bunun kurulumunu en son tamamlayacağız. Bakın bunları güzelce buraya monte ettik plastikleri. Şu paketimizde de bir tane makinenin arkaya yaslanması için çubuğumuz var. Bunu da buraya oturtturuyoruz güzelce. Daha sonra iki tane menteşemiz kaldı. Bu menteşeleri makinayı ana kolisinden çıkartacağız. Bu makineyi ana kolisinden çıkartacağız.
Ve o menteşeleri makineye monte edip oturtacağız. Makineyi çıkardık koliden. Bakın iki tane menteşemiz var. Şu şekilde bunları arkadan monte edeceğiz. Bakın yerleri belli zaten. Bu şekilde takacağız. Birini sağa, birini sola. Ve makineyi dikkatli bir şekilde yerine oturtacağız. Şöyle bir kez geriye doğru yatırırsak makineyi tam bir şekilde oturacaktır. Oturdu. Evet, teşekkür ederim. Makinenin kurulumunu tamamladık. Sadece yağ ve huni kaldı. Bu yağı da makineyi kullanacaksanız buradaki tıpayı açıp huniyi buraya yerleştirip yağın hepsini buradan boşaltabilirsiniz. Şimdi bakın burada pedal kutusunda bir kablomuz var. Bu kabloyu ucunu hafif böyle sıyırıyorum. Buradaki büyük delikten geçiriyorum. Yukarı aldım. Bakın burada manuel bir vida var. Elle açabilirsiniz. Bunu açıyorum. Bu kapağı açıyorum. Bunu aşağıdan şu şekilde geçiriyorum. Bakın burada yeri var. Aşağı tarafta. Çentik içeriye doğru bakacak. Şu şekilde. Evet, bu iyice buraya oturtacak. Kılıfını kapatıyorum bunun. Ve kapağı tekrar aynı şekilde kapatıyorum. Bütün kurulumu tamamladık. Şimdi iplik çardağımızın kurulumuna geçeceğiz. Şimdi çardak kurulumuna geçelim. Bütün malzemeleri poşetinden çıkartacağım. Evet, bütün malzemelerim bu kadar. Şimdi şu somunlu olan parçayı alıyorum. Bu büyük somunu çıkartıyorum. Ve bir tane demir, bir tane plastik pulum var. Çıkarttım. Bu plastik ve demirler yukarıda kalacak. Buraya bakın yeri var. Öncelikle bunu buraya oturtturuyorum. Daha sonra bunları bu şekilde aşağıdan bunları sıkıyorum. Evet, iyice oturdu. Daha sonra mavi parçalar bakın. Birinde jack yazıyor, birinde yazmaz. Biri böyle plastikli, beyazlı, biri normal. Bunu buraya oturtturuyorum. Bunu buraya hizalayıp bu seviyede olması yeterli. Yıldız tornavida veya şarjıyla bunu sıkabilirsiniz.
Evet. Daha sonra iplik tabakları var. 2 adet. Rondelası ve pulunu, vidasını, somununu çıkartıyorum. Bunu buraya oturtuyorum. Çentikleri var. Çentiklerine dikkat edelim. Daha sonra bu şekilde en sol taraftaki deliğe bunu takıyorum. Altından somunlarını bağlıyorum. Bunu 8 anahtar yardımıyla somunlarını aşağıdan sıkıyorum. Daha sonra bu süngeri buraya takıyorum. İpliklerin sallanmaması için bu plastiği buraya oturtuyorum. Aynı işlemi sağdaki tabağa da uygulayacağız. Onu da arka taraftan çekelim. Rondela ve somunu çıkardım. Burada çentikler var. Çentiklere dikkat ediyorum. Oturdu. Bu şekilde. Bunu da en sağdaki deliğe takıyoruz. Yine 8 anahtar yardımıyla bunu bu şekilde sıktım. Süngeri takıyorum. Plastik parçayı takıyorum. Daha sonra böyle bir ek bağlantı var. Bunu buraya oturtuyorum. Şu uzun beyaz çubuğu buraya oturtuyorum. Yine yıldız tornavida veya şarjlı matkap yardımıyla bunları bu taraftan sıkıyorum. Arkadaki somunları tutmanıza gerek yok. Kendi tutacaktır. Çentikli onlar. Evet, oturdu. Bu üstteki plastiği çıkartıyorum. Ve bakın sadece bu parça kaldı. Mavi JACK yazılı. Bu siyah taraflar öne bakacak. Bu şekilde JACK yazısı öne bakacak. Bu şekilde bu plastiği buraya tekrar takıyorum. Ve bunu en üst seviyede, plastiğe yakın olacak seviyede bunu buraya sıkıyorum. Evet, oturdu. Çardak kurulumumuz tamam. Makine kurulumumuz tamam. Bütün kurulumları yaptık. Şu anda makinenin yağını buradan dediğim gibi huni yardımıyla hepsini boşaltıp çalıştırabilirsiniz. Fişe takıp gücü bağlayıp çalıştırabilirsiniz. Makinemiz kullanıma hazırdır. JACK AMH 5 yapay zeka destekli makinenin kurulum videosunu dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Herhangi bir olumsuzluk durumunda karşılaşır iseniz bizimle Ayhan Makine ile iletişime geçebilirsiniz. Teşekkür ederim.